Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Böyle güzel ve şık bir modelimizin anlatımını yapacağım. Biraz karışık gibi görünse de örmesi zevkli ve kolay bir model. Şimdi ben burada iki model üzerine anlatım yapacağım bu şekilde. Burada bir modelimiz şu şekilde başlıyor, devam ediyor. Yani bir model bitip bir model başlarken burada yarım gibi görünen yukarıda bütün bir model oluyor. Şimdi bu şekilde iki modeli yan yana kuruyorum ben. Şöyle örgümüzü kenara alalım. İlk olarak kenardan 3 ilmek düz ördüm. Kenar ilmek dahil. 1 2 3 4 ilmek ters. 1 ilmek düz. 1 2 3 4 ilmek ters. 3 ilmek düz. 4 ilmek ters. 1 ilmek düz. 4 ilmek ters. Tekrar sıra başında olduğu gibi sıra sonunda da 3 ilmek düz. Ön sıra ilk kurulumumuzu yapmış olduk. Şimdi arka yüzde tersler ters, düzler düz. Ne görüyorsak onu örüyoruz. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde kenar ilmeği alıyorum. Buradaki iki düzün ilkinin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar bir ilmek daha. Yani burada bir ilmeği iki ilmeğe çıkarmış oluyorum. Sonra bu düzle yanındaki tersi birlikte alıyorum. Yani burada çoğaltıp burada azaltıyorum. Buradaki amaç düzü çoğaltıp tersi azaltmak. Kalan 3 ilmek tersi örüyorum. Bir düz, 1 2 3 ilmek ters ördüm. Yine bir tersle yanındaki düzü düz üstü olacak şekilde soldan sağa bir kesim yapıyorum. Buradaki 3 ilmek düzün ortadaki düzün içinden 1 2 3 ilmek çıkarıyorum. Diğer düzle yanındaki tersi sağdan sola bir kesim yapıyorum.
1 2 3 ters, ortadaki bir düz, 1 2 3 ters, dördüncü tersle yanındaki düzü, düzü üstte olacak şekilde soldan sağa bir kesim yapıyorum. Buradaki düzün içinden 2 ilmek çıkarıyorum. Kenar düzü örüp sırayı tamamlıyoruz. Arka yüzden yine tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Farklı bir işlem yok. Tersler ters, düzler düz. Arka sırayı da tamamladık. Şimdi yine ön yüze geldik. Ön yüzde kenar ilmeği aldım. Düzü tekrar bir kez daha örüyorum. Yani kenar ilmeğin yanındaki düzü çift örüyorum bu şekilde ilmek artırmak için. Bir düz ördüm. Diğer düzü yanındaki tersle birlikte sağdan sola bir kesim. 1 2 ters. 4 tane tersle başlamıştık. Şimdi 2 terse düştük. Bu tersler bitene kadar aynı işlem. Ortada bir düz ördük. Yine 2 ters. Buradaki tersle düzü, düzler üste gelecek şekilde soldan sağa bir kesim. Bir düz. Ortadaki düzün içinden 3 ilmek çıkarıyorum. Yanındaki düzü örüyorum. Bu düzle yandaki tersi birlikte sağdan sola bir kesim. Kesimleri yaparken düz ilmek daima üstte olacak. 2 ters, bir düz, 2 ters. Yine aynı şekilde soldan sağa bir kesim, bir düz ve buradaki düzü iki defa örüyoruz. Kenar ilmeği ördüm. Bu sırayı da tamamladım. Bu şekilde bu işlemi buradaki ters bitene kadar tekrarlıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada tersler bitene kadar kestik. En son kesim yaptıktan sonra arkadan komple tüm ilmekleri ters ördük. Şimdi ön yüzde bütün ilmekler düz görünüyor. Ve şimdi ne yapıyoruz? Burada kenar ilmeğimi aldıktan sonra bu ilmeğin içinden sürekli olarak iki ilmek çıkarmıştık. Bu ilmek şu anda tek başına düz olacak. Yanında 1 2 3 4 ilmek ters. Sonrasında bakın aşağıdan gelen bu tekli düzün sağında ve solunda birer daha düz var. Burayı 3 düz yapıyoruz.
Ve yine 4 ters. 1, 2, 3, 4. 4 ters, ortadaki bir düz ve yine 4 ters. Buradaki aşağıdan gelen düzün sağında ve solundaki ilmeklerle beraber 3 düz. Tekrar 4 ters. Buradaki bir ilmekten 2 ilmek çıkardığımız bu ilmeğimizi düz, kenar ilmek düz. Böylece şimdi bu modelin kapanmasını, bu modelin açılmasını sağlayacağız burada. Arka yüzden tersler ters, düzler düz. Tekrardan ön yüzdeyiz ve burada birinci sırada yaptığımız işlem, kenar ilmeği aldım. Şimdi buradaki bir düzü düz olarak görüyorum. Ortanın direkt düzü bu çünkü. 1, 2, 3 ilmek ters ve buradaki 3 düzün birincisiyle yanındaki tersi soldan sağa kesim yapıyoruz. Yani bu sıradan itibaren terslerin azalmasını sağlıyoruz. Buradaki düzlerin çoğalması için de ortadaki düzden bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz. Ve bu şekilde şimdi yine bir düzle yanındaki tersi birlikte aldık. 1, 2, 3. 3 ilmek ters ördük. Bir düz. 1, 2, 3 ilmek ters ördük ve soldan sağa bir kesim. Ortadaki ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz. Kenardaki ilmekle yanındaki tersi beraber alıyoruz. 1, 2, 3 ters, bir düz ve kenar ilmek. Bakın bu şekilde aynı buranın kapanış işlemini burada uygulayacağız şimdi. Buradaki açılış işlemini de burada uygulayacağız. Bu şekilde. Evet, şimdi son sıraya geldik. Kenar ilmeğimizi aldık. Bir düz. Burada bir ters kaldı bakın. Onun da kesimini yapıyoruz.
Düzleri örerek devam ediyoruz. Düzlerin ortasındaki ilmekten yine 3 ilmek çıkarıyoruz. Aynı şekilde devam ederek gidiyoruz. Son kez tersleri bitiren kesim işlemlerini yapıyoruz. Bundan sonrakinde az önce bahsettiğim gibi bu sırada bu kesim işlemini bitirdikten sonra arkadan komple ters örgü yapıyoruz ve sonraki sırada birinci sıranın tekrarı olan işlemi yapıyoruz. Evet, son kesimimizi de yaptık ve sıramızı tamamladık. Bakın bu şekilde tam bir bütün modeli çıkarmış olduk. Şimdi arka yüzden komple ters geliyor. Ön yüzden yine aynı şekilde burada bir kenardaki düzün içinden iki ilmek çıkarıyoruz. Sonra ikinci düzle yanındaki tersi birlikte keserek devam ediliyor. Sürekli olarak aynı işlem birbirini takip ederek gidiyor. Anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.